A B D ve Hindistan, Çin'in bölgede artan etkisine karşı iki ülke arasındaki bağları derinleştirilerek güvenlik ortaklıklarını genişletme sözü verdi. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve Hindistan Dışişleri Bakanı, Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'de gerçekleştirdiği görüşmede iki ülke ilişkileri ve bölgedeki meseleleri ele aldı. Rusya ve Çin ordularının gelecek ay yaklaşık on bin askerin katılımıyla ortak askeri tatbikat yapacakları bildirildi. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Rus ordusundan bazı birliklerin Ağustos ortalarında Çin'de düzenlenecek Etkileşim iki bin yirmi bir askeri tatbikatına katılacakları belirtildi. A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin, Vietnam'ı ziyaret ederek bölgeye destek sözü verdi. Çin'in anlaşmazlıkları barışçıl şekilde çözme ve hukukun üstünlüğüne saygı gösterme konusundaki isteksizliğinin sadece Güney Çin Denizi konusunda olmadığını aktaran Austin, ayrıca Hindistan'a karşı saldırganlık gördük, Tayvan halkına karşı istikrar bozucu askeri faaliyetler ve diğer baskıları gördük. Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki Uygur Müslümanlarına yönelik soykırım ve insanlığa karşı suçlar gördük dedi. Batı Balkan ülkeleri Sırbistan, Arnavutluk ve Kuzey Makedonya'nın kurduğu ve kamuoyunda Mini Schengen olarak bilinen bölgesel girişim üç ülke liderinin bir araya geldiği Üsküp'te Açık Balkan olarak duyuruldu. Forum kapsamında bölge ülke vatandaşlarının yaşamlarını kolaylaştıracak anlaşmalar imzalandı. Rusya ve A B D heyetlerinin stratejik istikrar konusunda toplantı yaptığı duyuruldu. Toplantının yapıcı olduğu belirtildi. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre Rusya ve A B D'nin vardıkları anlaşmaların devamı niteliğinde stratejik istikrar konusunda Rus-Amerikan diyaloğunun yeni tur toplantısı yapıldı. Temmuz iki bin on dört tarihinde Ramazan Bayramı'nın ilk yirmi sekiz günü Doğu Türkistan'ın Kaşgar iline bağlı Yarkent ilçesindeki İlişku kasabası Çin ordusu tarafından ağır silahlarla bombalandı. Bölgede üç yerleşim yeri haritadan tamamen silindi. Kırım Haber Ajansı'nın Çin katliamının yedinci yıl dönümünde gündeme taşıdığı haberine göre Doğu Türkistan'da en az iki binden fazla masum Uygur Türk'ü öldürüldü. Aşılama temposunun yavaşladığı A B D'de aşı zorunluluğu uygulaması genişliyor. Google ve Facebook büroya dönmek isteyen çalışanlarına aşı zorunluluğu getirdi.